Merhaba arkadaşlar. Bu ilk videom. Sparta Prag maçını konuşalım arkadaşlar. Zar zor olsa da kazandık. Icardi sayesinde. Niye böyle zor bir maç oldu? Bence Kopenhag maçına çok benziyordu. Sparta Prag'da zaten Kopenhag'ını kafa kafaya oynamışlardı. Penaltılarla Kopenhag'ın Şampiyonlar Ligi'ne katılmıştı. Bu açıdan baktığımızda sürpriz olmadı. Şanslıydık çünkü mesela attığımız birinci golü Muslera çıkarırdı bence. Sparta Prag'ın kalecisi büyük hata yaptı. Attığımız ikinci golde de Mertens'in şutunda Sparta Prag'lıya çarpıp girdi top. Onların attıkları golde ama mesela Muslera'nın hatası yoktu. O konuda şans, şanslıydık. Şanssızlığımız da vardı. Icardi'nin bir şutu biliyorsunuz e, direkten döndü. O onu atsaydık daha erken maç kopabilirdi. Son dakikada da Sparta Prag'ın yüzde yüzlük bir pozisyonu vardı arkadaşlar. Orada Muslera'nın suratı topu çıkardı. Ondan sonra da Icardi çok zor bir pozisyonda çok iyi vurdu. Ve kazandık. Yani orada maçı kaybede, kaybedebilirdik. üç iki. Tam tersi oldu. Biz kazandık. Nelsson'un hareketi yanlıştı bence. Çünkü daha çok erkendi. altmışıncı dakikaydı. Orada mesela bıraksa, faul yapmasa Sparta Prag'da belki atamazdı. Muslera çıkarırdı. Orada bence risk aldı. Yanlış yaptı. Neyse ki birkaç dakika sonra da Sparta Prag kırmızı kart gördü. Maç da orada dengeye gitti. Okan Hoca'yı tebrik ederim. Risk aldı. Ee, beraberliği düşünmedi. Sonunda hak eden kazandı bence. Prag'daki maç da zor geçecek. Dikkatli olmalıyız. Şimdi daha rahat maça çıkar bence Galatasaray. Yendiğimiz için Sparta Prag'ın daha riskli oynaması gerek. Orada da bence şansımız kesinlikle daha fazla Sparta Prag'dan. Ama Süper Lig'deki bütün takımlar bence Sparta Prag gibi, Kopenhag gibi takımları görsünler. Çok az bütçeyle nasıl iyi takım yapmışlar, iyi futbolcuları var ve bizim büyük takımlarla kafa kafaya maç yapabiliyorlar.
Ve gördüğümüz gibi pahalı ve pahalı futbolculara da pek gerek kalmıyor. Ne Kopenhag'da ne Sparta Prag'da Zaha gibi futbolcular yoktu mesela. Ama zor, çok zorlandık. Ee, Icardi'nin formsuz diyorlardı. Evet, bu maçta da çok formda değildi ama o golü atması çok önemliydi. Kendisine de fayda sağlar, bize de faydası oldu. Onun için son dakikada da olsa, zor da olsa üç iki yendiğimiz için çok iyi oldu. Hem de puan aldık. Hem takım puanı yükseldi, hem de Türkiye'nin puanı yükseldi. Zaten sadece Fenerbahçe ile Galatasaray artık kaldı. Onun için inşallah her ikisi de puanları toplarlar arkadaşlar. Bu ilk videomda hoşunuza gittiyse lütfen like bırakın. Kanalımı takip edin. Hepinizi seviyorum. Öptüm.